İki gün önce Regaip Kandili, Kandil'de Kandili camiye gittim. namaza durduğumuzda bu arkadaş da gelip namaza durur gibi yapıyor, namaz kılıyor. Ve ondan sonra müsait olunca zaten ayakkabıları olduğu bölümde namazı kılıyor özellikle. İçeriye girmiyor ve orada namaz kılar gibi yapıyor. Ondan sonra namaz kılarken Arkasını dönüp ayakkabıları seçiyor. Güzel ayakkabıları hafızaya alıyor. Ondan sonra ortam müsait olduğunda ayakkabıyı alıp gidiyor. Seçiyor zaten. Özellikle güzel ayakkabıları alıyor. Satabileceği ayakkabıları satıyor bu. Bu benim başıma üçüncü kez geliyor. Ee, bu sefer bu arkadaşlar yardımcı oldular bize. Ee, emniyetteki arkadaşlar da yardımcı oldu. Arkadaşı yakaladılar. Ayakkabımızı da buldular ve teslim ettiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum emniyetteki arkadaşlara.